Tövbe estağfurullah ya. Adamın suratı parça pinçik olmuş ya. Amirim ne olur kapatın çarşafı.
Kim patlatmış lan bunu?
Amirim bakın buna da sakın kertenkele demeyin.
Lan geri zekalı. Başka kim yapacak?
Amirim biz olay yerine giderken o karakola kaydı vermeye geliyordu. E Sokrat'ı patlasa neden karakola gelsin?
Lan oğlum manyak mısın sen? Bu adam patlamadan ölmemiş. Kalbine isabet alan mermiden ölmüş.
Amirim biz olay yerinde silah bulamadık. Ayrıca kapatın artık şu çarşafı lütfen ya.
Bu işin içinde bir iş var. Bu işin içinde kesin kertenkele var. Yürü Levent yürü. Gidelim. Eyvallah.
Seni biçmeye geldim Akıncı. Kardeşimin intikamını alacağım.
Efendim polis kayıtlarına ulaştık. Kardeşiniz Hayalet'in öldürülmesinde Akıncı'ya yardım eden kişiler bunlar.
Kertenkele, Kara Kemal, Deli Kenan, Namık, Şenbak, Komiser Ünsal, Komiser Levent, Hicabi, Bıçkın Adnan, Baba Kadir, Şevket. Hepinizi parçalara böleceğim.
Amirim, Semih yurt dışına kaçmaya çalışırken havaalanında yakalanmış.
Semih mi?
Evet, şimdi nezarethanede.
Yürü lan yürü. Lan dıngıl. Sokrat'la işbirliği mi yapıyorsun lan sen? Hı? Sen ne şerefsiz bir adamsın lan. Sen nasıl bir şey çıktın lan?
Ünsal abi, Sokrat beni zorladı ya. Mecbur kaldım.
Senin yüzüne boşu boşuna kertenkelenin peşinde koştum ben.
İyi de abi kertenkele suçlu zaten. Bundan emin olabilirsin.
Lan bir yürü git.
Abi Sokrat'ı kertenkele öldürdü. Suçlu o. Depoyu da o patlattı. Abi patlamadan hemen sonra depodan çıktığını gördüm. Kendi gözlerimle gördüm ya.
İyi de Sokrat depodaki patlama sonucunda ölmedi. Kalbine isabet eden kurşun sonucunda öldürülmüş patlamadan hemen önce.
Ya tamam abi, onu da o yaptı zaten. Depo patlamadan hemen önce ben silah sesi duydum. Ondan sonra patlama oldu.
Biliyordum lan Levent. Biliyordum.